Evet değerli köylerimiz, şimdi yanımızda dayım Eyüp AYATA var. Son maçta da rakibimizdi. Söylemesi biraz <laughs> zor olacak ama kendisi sonuncu oldu. Ee, turnuvayı değerlendirmesin dayım.
Turnuva güzel oldu. En azından bütün köylülerimiz burada olması daha güzel. Turnuvaların bazı eksikleri vardı. Onlar da her gün oynadığımız için sıkıntılı. Çünkü antrenmansız altı aydan beri, bir seneden beri oynamayan arkadaşlarımız var. Öyle olduğu için biraz maçlar zor geçti. Arada bir üç beş gün ara olsa daha güzel olurdu, daha zevkli olurdu. Öyle düşünüyorum ben.
Evet. Katılımı nasıl buldun? Yani şuradaki ortam az mıydı veya yoğun oldu mu? Buradaki nüfusumuza göre nasıl oldu?
Katılım azdı biraz. Oyuncu olarak iyiydik, taraftar olarak azdık.
Evet.
Daha iyi olabilirdi.
Sahayı nasıl buluyorsun? Sel- Selçuklu Belediye Stadyumunda oynadık.
Saha çok güzel. Evet.
Ee, belediyemiz bize imkanlarını sundu.
Evet. Saha çok güzel. Belediyeden Allah razı olsun. İmkanları güzel. Güzel. Biz Selçuklu Belediyesi'ni de seviyoruz. Büyükşehir Belediyesi'ni de seviyoruz yani. Oraya da
Yönetimin, yönetimin bu tür organizasyonlarda daha fazla ne yapabilir? Veya ne yapmalı?
bizim yönetim mi?
Evet.
Daha iç içe olmamız lazım. Daha birbirimize yakın olmamız lazım.
Faaliyetleri yeterli buluyor musun?
Faaliyetler yeterli değil. Az faaliyetlerimiz.
Ya mesela dernekte de çiğ köfte her ayın on beş günde bir çiğ köfte toplantılarımız oluyor.
De o güzel, o güzel. Spor olarak, spor olarak az.
Spor olarak da tabii yani inşaatçı olduğumuzdan dolayı hani zamanlar genelde uygun olmuyor.
Evet.
Gündüz çok fazla yoruluyoruz, akşamlarda genelde katılım şey yapamıyor.
Tabii bir dahaki turnuvalarda inşallah aralıklı olursa haftada bir maç daha zevkli olur, daha güzel olur.
Evet. Evet.
Çünkü ben bugün oynayamadım, koşamıyorum, sakat sakat oynuyorum. Diğer arkadaşlar da öyle. Maç çok zor geçti.
Geçen sene e, tam bir turnuva usulüydü. Yani kazanan takım, yenilen takım elenip gidiyordu. Bu sene lig usulü oldu.
Daha güzel oldu.
Bu sene daha iyi oldu değil mi?
Daha güzel oldu, evet.
Yani her takım birbiriyle oynamış oldu değil mi?
Oynamış oldu, daha güzel oldu. İnşallah seneye daha güzel olur.
İnşallah. Son olarak diyeceğim bir şey var mı dayı?
Herkese sağ olun diyorum.
Sonuncu olmanın verdiği duygu.
<laughs> Önemli olan burada spor olması. Sonuncu olmuş, birinci olmuş hiç önemli değil.
Eyvallah. Eyvallah, eyvallah. Teşekkür ederiz. Röportajlarımız devam ediyor. Eyüp AYATA konuğumuzdu. İnşallah röportajlarımız devam edecek.